Bunun yanında e, bu tür etkinlikler e, birlikte yapıldığı zaman daha e, güzel olan etkinlikler.
Mutlaka.
Bir de ben kameradan rica ediyorum, şu karttaki köyü bir zoomlayabilirlerse resmi, çok teşekkür edeceğim.
O sizin köy mü başkan? Bizim köye de benziyor. Başkan biz aynı, aynı köylüyüz başkan.
Biz biz artık birleştik ya, aynı köylüyüz ya. Ee,
Artık siz önceden zaten Dadut alıyordunuz.
de değildik.
Değil miydi?
Değildik yani. Biz Kurusekiliydik yani.
Ya başkan, babanın kimliğinde ne yazıyor? Ya bizim Kurusekülü yaşlı.
Almus yazıyor.
Babamın kimliğinde olmuşsa daha önceki tabii ki bağlı olan arkadaşlar var.
Şimdi sen nereye bağlamaya çalışıyorsun Trump?
<laughs> Tamam. Ya önceden de Dadut alıyorduk. Beraber aynı köylüyüz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Yine aynı köylüyüz canım.
Yine aynı köylüyüz.
Farklı olan bir şey yok. Hep hepsi Dadut'ta da bizim,
Yine aynı köylüyüz. Hepimiz biriz.
Şimdi daha iyi oldu.
Dadut'ta da biziz, biz de Dadut'tayız.
Evet.
Kuruseki'de aynı.
Eyvallah.
Hiç farklı olan bir tarafı yok.
İşin güzelliği de burada zaten.
Önemli olan, teşekkür ederim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. İşte Sarköy'de olsun, <clears throat> Çambulak olsun, Kızıldere olsun. E, bu köylerimizde gecenin en iyi şekilde geç, geçmesi için bize çok katkı sağlıyorlar. Onlara da e, teşekkür etmek istiyorum. Ya ellerinden gelen her türlü fedakarlığı yapıyorlar.
Eyvallah. Köyün, Kuruseki köyünün bir kere o gecede olması şart değil mi başkan? Yani o, yani biz orada olacağız.
Muhakkak. Yani biz
Kurusekiller olarak biz orada mutlaka olmamız gerekiyor.
muhakkak muhakkak e, öncelikle biz kendi köylülerimiz biz orada olacağız ki gelen misafirlere de e, en iyi şekilde ağırlayabilelim.
Evet.
Ama biz orada olmazsak gelen misafir de ağırlayacak kimsemiz yok.
Aynen öyle. Doğru.
E, bir de bunun onurunu yaşamaları gerekiyor.
Mutlaka.
Daha önce iki tane e, gece yaptık.
Bu üçüncüsünü yapacağız inşallah.
Bu üçüncüsü. Üçüncüsü evet. E, ben Kurusekililere çok teşekkür ediyorum. Köylülerime hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Her zaman desteklerini sundular.
Bu haftaki gecede de inşallah yalnız bırakmayacaklar.
İnşallah. Yani
Onlara da teşekkür ediyoruz şimdiden. Orada olacağız güzel. Dün nasıl Erikli Teke'nin gecesinde güzellikleri, dostluğu, paylaşımı yapmışsak yapacağız.
o da çok, evet, o da çok güzeldi.
Başkanım, e, Muharrem Başkanım, siz federasyon bünyesindeki dernek başkanlarına, yönetimlerine ve özellikle bizi izleyen sivil toplum örgütlerine gecemiz için neler söylemek istersiniz?
Gecemiz zaten birlik beraberlik gecesi adı üzerinde. Orada bütün çevre köydeki dernekler, dernek başkanlarımız federasyonun bünyesinde bulunmayabilir.
Evet.
Bizi seven, sayan, bizimle birlikte olmak isteyen bütün köylerimizi, dernek başkanlarımızı e, herkes oraya bekliyoruz.
Evet.
İnşallah iyi geçer, güzel geçer, birlik beraberlik içinde. Soru davetiyenin dağıtımı büyük ölçüde tamamlandı.
Davetiyenin dağıtımı tamamlandı mı? Evet.
Ama elimizde olmayan sebeplerden dolayı davetiyeyi ulaştıramadığımız çok değerli arkadaşlarımız da varsa bundan sonra gücenmesinler. Belki unutmuş unutmuş olabiliriz.
Zaten gecede gecede satışı yapılacak.
Tabii ki satış yapılacak. Buradan hepsini tekrar tekrar davet ediyoruz.
Evet. Bir de zaten e, diğer dernek başkanına, yönetimlerine ulaşmama gibi şansınız yok. Federasyon zaten e, az önce başkanın söylediği gibi toplum mesaj atıyor.
Belki unutmuş olabilir.
Burada da bütün başkanları, yönetimi davet ediyoruz.
Belki, tabii ki tabii ki. Belki unutmuş olabiliriz. Sayın Başkanımız da zaten mesajını atıyor. İnşallah güzel bir gece olur. Herkes için şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler başkan. Atlamayalım. Köydeki cemevi ne durumda?
Cemevi büyük ölçüde bitti Turan Bey.
Bitti.
Ee, saygıdeğer köylülerimize desteğiyle e, kaba inşaat halinde duran yıllarca bu sene içinde halihazırda faaliyet gösterebilecek duruma getirdik. Ufak tefek eksikler var. Onu da tamamlayacağız bu geceyle beraber.
Tam olarak cem ne zaman yapacağız? Cemevinde yapılıyor mu şu anda?
Ya şu anda e,
Seneye yapacağız mı?
olduğu için tabii ki tabii ki seneye yapacağız tabii.
Seni yetişiyor.
Yetişir yetişir. Büyük ihtimalle yazın açmayı da düşünüyoruz. Açılış yapmayı.
Açın.
Sizin şenliklere yakın ya da bir gün önce bir gün sonra tabii tabii yaz sezonunda inşallah açılışını da yaparız.
Evet. Yaz sezonunda oradaki insanlarımızın ibadetlerini rahat, güzel bir ortamda yaparlar.
Hayırlısıyla bütün tabii ki köylülerimizin, tabii ki bizim amacımız o. Köylülerimize en iyi şekilde hizmet etmek, en güzel şekilde. Biz belediye başkanı da çok büyük bütçelerimiz yok. İnsanların verdiği yardımlarla dönüyor zaten.
Evet, evet.
Az önceki başkanımız size söylemiş işte üyeler görevini yapsın birlik beraberlik içinde. Bunda bütün derneklerin istekleri bu. Üyelerimizden duyarlı olmasını, işte küçük çapta da olsa böyle aidatları çok cüzi bir şeyler var. Onları da ödemesini aksatmamalarını istiyoruz.
Şimdi başkan oradaki olay şu. Ya üyeler aidatını ödeyecek, görevlerini yapacak ki derneğin de ne yapıp yapmadığını eleştirme hakkı doğsun, değil mi?
Tabii ki bazen olumlu ya da olumsuz eleştiriler oluyor. Ee, şimdi konudan konuya atlayacağım ama önce esasında lafa başlarken söyleyecektim konuya.
Eyvallah.
Bu emeğe geçen başkanlarımız işte İbrahim Özen Başkanımız, Selahattin Özen ve Ayhan Başkanımıza derneğimizin bugünlere gelmesindeki en büyük pay sahipleri bizim köylülerimizle beraber hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İnşallah biz de bundan sonra en iyi şekilde köylülerimizi temsil edeceğiz.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Bu coşkuyu, bu güzelliği orada da yaşayacağız.
Başkanım, e, bu gecelerin içinin dolu olması ya da oraya gelip insanlar neler yapabilir? Başkanlarımızın oraya geldiğinde sadece yiyip içip kalkıp gitmeli mi? Yoksa içini nasıl doldurabiliriz başkanım?
Şimdi özünde gerçekten bunu biz de çok düşünüyoruz. Sadece en iyi yaptığı gecelerin, gecelerde en iyi yapılan etkinlik olarak sadece bir tanışma faslı oluyor.
Evet.
Tabii içini doldurma gibi bir şansımız olmuyor çünkü daha çok alkol tüketimiyle gecelerimiz geçiyor. Keza bu bizi de hem maddi bir küfle sağlıyor hem de o gecelerimizin dernek açısından, köylerimizin örf adetlerinin anlatımı açısından da, derneğin faaliyetlerinin anlatımı açısından da biraz e, kısır kalıyor.
Yeme içme dışında tabii diğer derneklerin yönetimle birbirleriyle tanışması. Mesela başkanım, yani o var ama o da çok da önemli başkanım.
Sadece o var. O güzel yani.
Yani diğer ilçe dernekleri, köy dernekleriyle birebir tanışmada da çok büyük bir araç olarak görmek lazım bunu.
Tabii ki tanışma e, faslı amaçlı dedim ya.
Evet.
Ki diğer türlü bir geceden çok şey beklersen bu sefer onu da yakalayamayız.
Evet. Ya buradaki amaç e, birlik olmak, güçlü olmak.
Bir tane bir tane. Tabii.
Bunu doğuracak. İşte e, bir araya gelirsek güzellikleri birlikte yapacağız.
Şimdi ben e, iki bin beşte köyümün dernek başkanı kendi söylemiştim. Bir cevizi kırmadan kendi kendine bırakırsan içinde kurtlanır gider demiştim.
Evet.
Ki herkes çevresiyle bir şeyler paylaşması gerekiyor. Bu da nasıl paylaşabiliriz? İşte ben merkeze bağlı köylerim, Burası'ndaki Almus'a bağlı köyler. Ama canciğer dostane bir arkadaşlık bağımız oluştu. Ki e, dernekler olmasaydı bu tür şeyler hiç yapamazdık. Çünkü arkadaşlık bağımızı da geliştiremezdik.
Evet.
E, Dernekleri ben çok önemsiyorum çünkü dernekler içerisinde var.
Belki belki tanışma şansınız bile olmayacaktı.
Aynen.
E, doğru başkan. Yani e, bir araya gelmesek, dernekler olmasa bizim tanışmamız da gerçekten çok zor.
Yani. Evet.
Şimdi tabii ki bunun için gecelerdi, pikniklerdi, festivallerdi, futbol turnuvalarıydı, tabii
Yani.
Evet.
seminerlerdi, toplantılardı. Bunlarla da daha çok yapıyoruz.
Bunları biz araç olarak kullanıp bir araya gelmenin, e, güzellikleri paylaşmanın yolunu aramamız lazım.
Aynen. Aynen, aynen.
Şimdi dilerseniz e, mesajlarım var. Bunları da bir paylaşayım başkanım. Ha, ekranlar başındaki dostlar aman bir yere ayrılmayın. Seyhan Hanım'da ellik alacağız. Biz burada ellik oynayacağız. Sizler de bulunduğunuz yerde ellik oynayabilirsiniz diyorum. Mesaj gönderen dostlarımızın mesajlarını da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Ben Hüsamettin Özen, orada bulunan yeğenim Ayhan Özen'e sevgilerimi gönderiyorum. Başarılarının devamını diliyorum demiş. Teşekkürler. Turan abi, çocuklarımı seviyorum. Bir ellik istiyorum. Aha, ben kapıcı Ben kapıcı ve eşime, aileme sizlere istiyorum. Sizi her hafta izliyorum. Sizi seviyoruz demiş. Tam isim de çıkmamış ama teşekkür ediyoruz mesaj gönderen dostumuza. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Dernek Başkanımız Muharrem Özgül'e başarılar diliyorum. Tüm Kurusekilere selamlarımı gönderiyorum. İyi akşamlar. Yeter Özgül. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar Turhan Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Sefer abi programı süper. Onur duyuyorum. Konuklarına selamlar. Saygılar, ben Fadime Dalkılıç. Cihet kasabasından tüm Tokat Almuslara selamlar demiş. Teşekkürler. Ben Kuruseki köyünden Koca Kazım. Heh, Koca Kazım değil mi?
Selam, selamlar Kazım amca.
Evet,
Heh. Mesaj köyden mi geliyor, buradan mı?
Köyde köyde.
Köyden.
Köyde.
Köy, köyde peki.
Tokat'ta.
Ben Kuruseki köyünden Koca Kazım. Oradaki Kurusekilere selam olsun. Derneğimizin başarılarının devamını diliyorum. İyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Sevdamız Tokat Turhan abi, ben Tokat'tan Kapıcı köyünden Kiraz. Size Kapıcı köyüne bir istek istiyorum demiş. Tekrar göndermiş. Teşekkürler. Ben Tokat Almus Çambula köyünden Cemal Gürel tekrar göndermiş. Evet değerli dostlar, bakıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ya Kuruseki Muharrem Özgül'e başarılar diliyorum. Tüm Kurusekilere selam olsun. Döndü Özgül. İyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum. Ve değerli dostlar, haftaya yine bir izleyicimize, bir dostumuza bağlama hediye edeceğiz. Bu bağlamayı da Demir Sazevi Sami Demir kardeşim hediye ediyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Ve başkan, sizin e, kullanımıza da bir bağlama, iki tane mi hediye etti bağlama?
Sami kardeşime teşekkür ediyorum.
Evet.
Tepeçay Köyü'nün saz kursuna üç tane de bağlama hediye etti.
Eyvallah.
Bir tane de yine keza buraya bağlama hediye etti. Sami kardeşim sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkürler.
Haftaya değerli dostlar yine bu ekranlarda, Medya T V ekranlarında, bu stüdyoda Tokat Almus Gölgeli Belediye Başkanımız Salih Aykurt'u ağırlayacağız. Onunla yerel yönetimleri, belediyeciliği konuşacağız. Yine Tokat Almus Yuvaköy Dernek Başkanımızı, dernek yönetimini sizlerle buluşturacağız. Yuvaköy'ü konuşacağız. Yani Suderi'yi konuşacağız değerli dostlar. Ve geçtiğimiz programda söyledim çok değerli dostlar. Biz burada programımızı yapıyoruz ama bunun sanal alemde de çok sayıda izleyiciye ulaşması adına çok büyük emekleri olan İlhan Özdemir abimize teşekkür ediyorum. Bu programın bütün yedeklerini bulabilirsiniz değerli dostlar. Sağ olsun kaydediyor, bölüyor, parçalıyor, sizlere sunuyor. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ve ellikle veda edeceğiz. Ben e, vedamı da yapayım değerli dostlar.
elliye geçmeden önce ben de çok kısa bir şey söyleyeyim.
Ondan peki.
E, haftaya Perşembe, yani yirmi Aralık Perşembe akşamı da Başakşehir Kültür Merkezi'nde bir konserim olacak. Bunu da izleyenlerimize, sevenlerimize duyurmak istiyorum.
Orada bekliyoruz diyoruz. Teşekkürler. Çok değerli dostlar, biz bu ekranlardan, Medya T V ekranlarından her hafta Tokat İli Dernekleri Federasyonu hazırlamış olduğu Sevdamız Tokat programında Sevdamız Tokat, Sevdamız Anadolu, Sevdamız Aydınlık Türkiye diyoruz ve diyeceğiz bu ekranlardan. Bir sonraki ayımızın önümüzdeki aydan itibaren sponsorumuz Özpınar Kaynak Suları Gencay Karahan abim olacak. Gencay abime katkılar için şimdiden teşekkür ediyorum. Özpınar Doğal Kaynak Suyu Gencay Karahan, Sevdamız Tokat programında ana sponsor olarak katkı sağlamak istedi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kostüm sponsorum da Cuma Dinç abime teşekkür ediyorum. Cuma Dinç Hasanlı Köy Ağası, kendisine huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Canlar Alüminyum ve Dinç İnşaat. Evet, Esenyurt'ta siz değerli dostlarımıza, izleyenlerimize lüks daireler sunuyorlar. Yardımcı olacak dostlarımız Sevdamız Tokat programı esnaflarımıza, iş adamlarımıza her zaman açık. Ve ben diyorum ki değerli dostlar, haftaya görüşünceye kadar cebinizden para, yüreğinizden insan sevgisi eksik olmasın. Hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlar ve elli oynayacağız hep beraber.
Ah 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 ah, ekin ektim düzlere, ekin ektim düzlere, diken oldum gözlere, diken oldum gözlere. Ah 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 ah, işte ben gider oldum, işte ben gider oldum. Tokat kalsın sizlere, tokat kalsın sizlere. Ah ellikten ellikten, su çıkar mezellikten. Sararmışsın solmuşsun, besbelli güzellikten, besbelli güzellikten.
Ah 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 ah, lamba yanmaz gaz ister, lamba yanmaz gaz ister, üstüne beyaz ister, üstüne beyaz ister. Ah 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 ah, yar beni beğenmedin, yar beni beğenmedin, sevdiğin pisi göster, sevdiğin pisi göster. Ah ellikten ellikten, su çıkar mezerlikten, sararmışsın solmuşsun, besbelli güzellikten, besbelli güzellikten. Ah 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 ah, pirinç aldım yonacak, pirinç aldım yonacak, ilistire konacak, ilistire konacak. Ah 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 ah, sen güzeli ne diyorsun, sen güzeli ne diyorsun, elin yüzün yunacak, elin yüzün yunacak. Ah ellikten ellikten, su çıkar mezellikten, sararmışsın solmuşsun, besbelli güzellikten, besbelli güzellikten. Oy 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 oy, Söğüt dalı değilim, Söğüt dalı değilim, yel vurdukça eylem, yel estikçe eylem. Oy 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 oy, çek elini elimden, çek elini elimden, o kızlardan değilim, o kızlardan değilim. Ah ellikten ellikten, su çıktı mezellikten, oğlan bezin sararmış, besbelli güzellikten, besbelli güzellikten.
Oy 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 ay duvar açla.